Merhaba arkadaşlar, Dizi Yıldızları kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım beğenirsiniz. Türkiye'nin en çok izlenen izleyiciler tarafından tam mutlaka başından Emanet dizisinin başarılı oyuncuları Halil İbrahim aslında Türkçü olduğu yepyeni karelerini sizlere sunmaya devam ediyorum. Umarım hepsini beğenirsiniz. Karamel yapım imzasını taşıyan bölümleriyle kanal 7 ekranlarında yayın hayatına devam eden, emanetli yeni bölümde neler yaşanacağı merak konusu. Tüm seyirciler sabırsızlıkla, yaman ve seherin aşkının nasıl biteceğini merak ediyor. Evet, siz de dizimizdeki yepyeni gelişmelerden anında bir haberdar olmak istiyorsanız, kanalımıza abone olup ve videolarımıza çöze Videomuzu izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Güle güle arkadaşlar, hoşça kalın.